Yiğit, çok kayıyor orası. Dikkat et sen de. Evet, bence de.
Sporcularımızı tebrik ediyoruz ve omuz omuza tekrardan
Yiğit, buradan dikkatli gel.
Anda tek kategorisi, erkekler kategorisinde sporcularımız performanslarını tamamlıyorlar. Bu kategori hafif açı biz tabii buradan gördüğümüz kadarıyla biraz önde gibi duruyor ama günün sonunda söyleyebileceğim tek bir şey var. İki ekip de başa baş ediyoruz. Onları tebrik ediyoruz. Sıraya yaklaşıyorlar artık. İyi bir mücadele sergilediler. Güzel bir yarış temposu bize seyrettirdiler. Kendilerine bundan dolayı. Hakkıcan Yiğit temposunu iyice yükseltti o da ikincilik için mücadelesi devam ediyor. Sakarya Kürek Kano Spor Kulübü'nden spor.